İstavrit tava için neler kullanacağız? Bir paket Aknur istavrit tavamız için sevgili izleyicilerimiz bir kilo kadar Aknur istavritimiz var, kullanıyoruz. Bir su bardağı kadar galeta unumuz ve mısır unumuz kullanılacak. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar normal un, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, bir çay bardağı kadar da zeytinyağımız olacak. Geniş bir kabımızın içine galeta unumuzu, normal unumuzu, biraz karabiberimizi, biraz da tuzumuzu ilave edelim. Onu güzelce bir şekilde bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra Aknur balıklarımız temizlenmiş, hazır bir şekilde sevgili izleyicilerimiz zaten sizlere geliyor. Paketimizi bir saat önceden dolabımıza çıkarıyoruz. Onu güzelce bir şekilde bir çözündürüyoruz ve çözüldükten sonra galeta unumuzu içine batırıyoruz. Tavamıza güzelce bir yerleştiriyoruz. Tavamıza onları güzelce bir yerleştirdikten sonra dolabımıza bir on beş dakika bir gönderelim. Dolabımıza biraz bir beklesin. on on beş dakika daha iyi bir şekilde birbirini tutmasını sağlayacak. Ondan sonra o dolabımıza bir on on beş dakika bir bekledikten sonra biraz bir toparlanacak. Toparlandıktan sonra ocağımızı üzerine alacağız. Onun üzerine zeytinyağımızı gezdireceğiz. Önce bir tarafını kızartacağız. Ondan sonra ters çevireceğiz. Diğer tarafını da kızartacağız. Harika bir sunumumuz olmuş olacak. Ve yanında salatamız, isterse farklı sunumlar da yapabilirsiniz. Harika da bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun.